Edin Dzeko ortaya döndü, gol pozisyonu, şut dışarıya. Sebastian Szymanski. onuncu dakika Szymanski bomboş. Üstten avut attı. Net bir fırsat Fenerbahçe adına. Topla Tadic'ten orta uzak bölgeye doğru. Yüksek bir top. Orta alanda kazanılan toplar. İki takım de sıyrılır rakibinden ikinci hamle Torreira geldi. Bu ikili mücadele sonrasında köşe vuruşu kararı. Dakika dört. İşte yaşananlar. Kaan'dan kurtuldu. Bu ikili mücadelede işaretini vermek üzere. İşaret geldi. Mertens, Mertens! Üstten out. Dries Mertens. Mertens, Barış Alper tekrar Mertens, tek toplar Osimhen. Oyunu durdurdu hakem, tehlikeli nokta. Serbest vuruş Galatasaray'ın. Çağlar ayağa kalkamadı. Tek paslarla yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Szymanski ortaya doğru, uzak bölgeye doğru açıldı. Son anda Jakobs. İsmail Jakobs korner. Orta geliyor Szymanski'den kale alanına, kaleye doğru. Muslera. Bu arada bir sakatlık var hava topu mücadelesinde. Szymanski iki rakibi karşısında, aradan gol pozisyonu. Şut son anda Muslera, Oosterwolde. Oosterwolde kaçırdı. Muslera kurtardı. Galatasaray'ın golünden sonra derhal cevap verme şansıydı bu. Mücadelesi. Top tehlike bölgesinde. Yunus dönen top, uzaktan bir vuruş ve top ağlara gitti. Süper gol! Süper gol Torreira. Torreira derbide Galatasaray'ı öne geçirdi. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray bir, Torreira. Torreira attı. Tam köşede. Livakovic, Gabriel Sara derinlemesine Barış Alper'e doğru. Barış Alper ceza alanı içinde. Barış Alper geriye doğru. Osimhen gol pozisyonu. Livakovic gözler yardımcı hakemde. Bu arada Osimhen'le. Saint-Maximin soluna çekti. Kaleye baktı. Saint-Maximin Muslera. İki hamlede aldı.
Kaleyi bulan şut Saint-Maximin'den. Yeniden Yunus. Orta ceza alana göğüs pası, gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve iki sıfır oldu. Derbide iki sıfır oldu. Dries Mertens. Osimhen göğsüyle pası. Mertens Livakovic'i mağlup etti iki sıfır. Büyük şok Fenerbahçe'de. Mertens. Fenerbahçe iyi başladı derbide. Üst üste goller yiyor Galatasaray önünde. İşte golün gelişimi. Gidiyor Dzeko. Dzeko yerde. Gözler hakemde. Gözler hakemde. Edin Dzeko. Sanchez. Davinson Sanchez sarı kart. İtiraz var Fenerbahçeli oyuncuların. Mert havalandırıyor ceza alanına. Hava topu mücadelesi. Szymański yükselmişti. Son hamle Szymański'den. Ceza alanı üzerinde Mertens aşırttı. Top dışarıda. Top dışarıda Dries Mertens. Kendisinin ikinci takımının sıyrılan hakiminden Jakobsen çizgiye indi. Sert gönderdi. Kademede Sara var. Korner. kırk beş artı dört. Kalecisine döndü. Osimhen. Osimhen yerde. Faul. Faul yapan Djiku. Saint-Maximin. Fred. Fred vurdu. Dışarı attı. Topun üzerinden atlıyor Saint-Maximin. Fred şansını deniyor ama az farkla dışarıya. Karşısında çizgiye indi. Havalandırdı. Gol şansı bir kafa Muslera. Çağlar'ın kafası Muslera. kırk beş artı beşte. Bomboş Fred'e doğru. Fred gelişine dışarıya. Son bir gayrette dokundu, dışarı attı Fred. Oosterwolde'nin topu aldı, koştu. Saint-Maximin ikili mücadele. Saint-Maximin gol pozisyonu Muslera. Son anda ayağıyla Muslera. Bu arada bayrak havada bir kez daha. beş dakikada üçüncü offside bayrağı. Şut gol! Gabriel Sara! elli dokuzuncu dakika. Galatasaray üç sıfırı buldu Sara. Sara attı sevgili seyirciler. Derbide durum üç sıfır.
İkinci yarıya çok istekli başlamıştı Fenerbahçe. Umutlanmak istiyordu ama fark şimdi üçe çıktı. Mert'e doğru. Mert kafanı indirdi ceza alanında Tadic Muslera. Offside. Bir kez daha offside. Duşan alanı Muslera. Müdahale ikinci hamle. Bu arada hakem penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Atilla Karaoğlan ve kart çıktı Abdülkerim'e. Fenerbahçe penaltı kazandı. Fred'le mücadelesi Abdülkerim. Yunus tekrar ceza alanı. Yunus sıyrıldı. Gol pozisyonu Livakovic. İkinci hamle üstten out Osimhen. Victor Osimhen. Önce Livakovic. Ardından bir şans daha doğuyor. Üstten out Victor Osimhen tutuldu. Edin Dzeko. Dzeko, Dzeko. Top ağlarda Dzeko. Fenerbahçe farkı ikiye indirdi Dzeko. Penaltı Maximin döndü Dzeko'ya. Ceza alanı Dzeko. Top dışarıda. Top yan ağlarda Edin Dzeko. Top bir.
Welcome to this video analysis uh, match uh, Galatasaray today and uh, Club Fenerbahçe. Uh, I'm speak English but uh, I'm from Morocco. Uh, I'm speak uh, Arabic for communicate uh, fan and fan you Morocco. في بداية هذه المباراة لاحظنا هناك تكتل دفاعا من كلتا الفريقين، يعني نرى أن فنربخشة هو الآخر يريد الدفاع في هذا اللقاء، بغض النظر أن هذا الفريق يعني عنده لاعبين. لما نتكلموا على مرابط في وسط الميدان يعني يلعب كارتكاز أو يلعب ك كواحد يقدم تمريرات حاسمة للمهاجمين. نتكلموا كذلك على غلطة سراي، واحد من الأندية كذلك اللي جذب تقريبا ثلاث لاعبين عندهم خبرة ذو كفاءة عالية. بطبيعة الحال هناك بعض الغيابات راح تسبب مشكل لهذا النادي، ولكن حقا لاحظنا هناك يعني كرة القدم حاضرة في الميدان، هذا جميل جدا، خلى الأمور تمشي مليح في المباراة واستمتعنا صراحة بالمشاهدة. لكن في بعض الحالات بعض النوع من هذه الديربيات ترى هناك أهداف قليلة في الميدان، يعني ما نشوفوش أهداف، ما عرفت يعني مشكل من المدربين أو مشكل من اللاعبين.